Eksiğimiz var. Sayın Levent Gönt. Sayın Levent Gönt. Sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü, sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
Yukarı doğru çıkıyor ya. Yukarı doğru çıkıyor ya. Düğmeye basın arkadaşlar.
Efendim, benim sorum da her iki genel başkana da olacak. Bugün Kapalı Maraş'ın sahil kısmı 46 yıl sonra yeniden açıldı. Bu konuya ilişkin bir değerlendirmeniz olacak mı efendim? Teşekkürler.
Pardon.
Kapalı Maraş'ın sahil kısmı efendim. Kıbrıs'tan bahsediyorum.
Maraş.
Kıbrıs efendim. Kapalı Maraş'ın sahil kısmı efendim.
Anladım. Anladım. Yani son derece mutluyum. Bugün 23 affedersiniz. <laughs> Çok mutluyum. Bugün 29 Ekim. Mutlular. Bir şey eksik. Dürüst siyaset eksik. Namussuz siyaset eksik. Kimse cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz. Kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz. Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri. Nedir? Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak. Görecek Sayın Başbakan. O yapmadı, biz yapacağız. Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz. Aşağıya indireceğiz. Hep beraber yapacağız bunu. İkinci etapta da göreceksiniz, beyefendiyi aşağıya indireceğiz. Hep beraber yapacağız bunu. Bir salgın var mı? Evet var. Dünyada var mı? Evet var. Nasıl çözülecek bu? Nasıl mücadele edeceğiz? Yine akılla, yine mantıkla, yine stratejiyle. Nedir? İki ayaklı. Birincisi ne? Önce bulaşmayı engelleyeceksin. Bunun önlemlerini alacaksın. Yani Covid-19 mikrobunun, koronavirüs mikrobunun bulaşmasını engelleyecek önlemleri alacaksın. Akıl var, mantıklar. İkincisi ne? İkinci konu, eğer hastalık bulaştıysa bütün önlemlere rağmen onu tedavi edeceksin. Bu kadar basit. Dünya bunu yapıyor.